Yeniden Sâdoğulları Yurdunda Halime annemiz Allah Resulü'nü alıp ikinci kez Sâdoğulları yurduna doğru yola koyuldu. Efendimizin yolculukla başlayan hayatı yine yolculuk ile devam ediyordu. İlk yolculuğu bebekken başladı. Şimdi 2 yaşlarında ikinci kez Mekke'den Sâdoğulları yurduna gidiyordu. Bu yolculuğun gidiş ve dönüş yolunda da bazı olaylar yaşandı. O olaylar Halime annemizi biraz ürküttü. Çünkü kahinler ve bilginler Allah Resulü'nde bazı olağanüstü özellikler fark etmişlerdi. Ona zarar vermek isteyen bir takım kıskanç insanların davranışları ise Halime annemizin endişelerini daha da arttırdı. Sâdoğulları köyüne döndüklerinde yine orada yaşanan bazı olağanüstü olaylardan dolayı Halime annemiz eşine biz artık Muhammed'i annesine götürelim. O gerçekten farklı biri, sıradan bir çocuk değil. Her gün yeni bir olaya şahit oluyoruz ve bu olaylar arttıkça benim endişelerim artıyor. Onun için onu götürüp annesine sağ salim teslim edelim. Biz de bu endişelerden kurtulalım dedi. Bunun üzerine Efendimiz'i tekrardan Amine annemize götürdüler. Bir sonraki bölümde Sâdoğulları köyünde yaşanan bazı olayları, Efendimizin süt kardeşleri ile olan hatıralarını ve Mekke'ye dönüş yolculuğunu okuyacağız.